Yaş on altı. Sevgiliye yazılan ilk şiir. Ormanı çınlatan kuş sesleri. Kalbimi inleten aşkın ve inatın. Bir gün olacak, bitecek elbet. Kalplerimizden inat, hırs, nefret değil, melekler uçuşacak. Aşk meleğim. Ormanı çınlatan kuş sesleri, kalbimi inleten aşkın ve inatın. Bir gün olacak, bitecek elbet. Kalplerimizden inat, hırs, nefret değil, melekler uçuşacak. Aşk meleğim, sevdiceğim, uğur böceğim. Aşk meleğim, sevdiceğim, uğur böceğim. Aşk meleğim, sevdiceğim, uğur böceğim.